Efendim Kadir Bey.
Ha neredesiniz?
Ee, biraz sonra otobandan çıkmış olacağız.
Ha iyi.
Geliyorlar mı?
Şimdi çıkar çıkmaz aşağı inen yoldan sağdan üçüncü sokağa sapacaksınız.
Ben şu kapıyı açayım.
Tamam tamam, ee, kağıt var elimde zaten benim, ee, buluruz. Ben de görünce hatırlarım.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
On dakika sonra görüşürüz o halde. Hoşça kalın. Çok hızlı gitmeyelim de kavşağı kaçırmayalım, olur mu?
Durdur arabayı, durdur.
Fatmagül ne oluyor?
Mustafa arkamızda. Mustafa!
Fatmagül! Fatmagül bekle beni!
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Kötü bir niyetim yok.
Niye beni takip ediyorsun?
Kaç kere söyledik sana yapma bunu diye. Hala tekrarlıyorsun.
Sana zarar vermek istemiyorum. Sadece güvende olduğunu bilmek istedim.
Ben seni etrafımda istemiyorum ama.
Ya sen bizi rahat bırak artık.
Ne oluyor kardeşim?
Yok tamam. Yok bir şey, yok yok. Yok hadi. Geliyoruz birazdan.
Sizi rahatsız etmek değil niyetim. Gerçekten dediğim gibi kendi içim rahat etsin diye.
Mustafa on yedi günde hiçbir şey değişmedi. Duruşmada lehime ifade verdin diye de hiçbir şey değişmedi. Sana minnet duymamı falan bekleme. Sen zaten yapılması gerekeni yaptın.
Yaşaranlardan tamamıyla ayrıldım. Ben de onların düşmanıyım artık.
Alkış mı bekliyorsun?
Yalnız kaldınız. O pislikler harekete geçmek için ortalığın sakinleşmesini bekliyorlardır.
Bizim peşimizde dolaşacağına onlara engel ol o zaman.
Ben de o yüzden Fatmagül'den gözümü ayırmak istemiyorum.
Onlardan ayırmayacaksın sen gözünü.
Hayır hayır, senin hiç böyle bir sorumluluğun yok. Ben senden hiçbir şey istemiyorum Mustafa. Bugüne kadar başımın çaresine baktım, bundan sonra da bakacağım. Bakacağız.
Bakacağız. Sana ihtiyacımız yok bizim. Hadi.
Bak son kez söylüyorum. Lütfen arkamdan çekil.
Tamam.
Beni takip etme.
Peki.
Zaten avukatın yanına taşınmanıza sevindim. Bir nebze olsun içim rahatladı.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Fatmagül'ü gözümden ayırmıyorum, söyledim size.
Bana bak. Sen böyle davranmaya devam edersen seni polise şikayet edeceğim.
Tamam, huzursuz olmayın benden. Size hiçbir zarar gelmeyecek. Sizi rahatsız etmeyeceğim. Yine de bir şeye ihtiyacın olursa denize düşen yılana sarılır misali olur ya. Senin için canımı vermeye hazırım Fatmagül.
Senden hiçbir şey istemiyorum Mustafa. İstemeyeceğim.
Hadi yürü gidelim.
Önce o hareket etsin. Hadi bin arabana.
Fatmagül, Kerim'e inandığın için inşallah pişman olmazsın. Kararı kesinleşince sen de ümidini keseceksin ondan.
Mustafa git buradan.
Aramanı bekleyeceğim.
Defol git! Terbiyesiz! Ahlaksız yürü git! Mahkemede iki çift laf ettin diye adam mı oluyorsun? Bunun da öbürlerinden hiçbir farkı yok. Kaşıkla verdi sapıyla çıkaracak. Yürü git! Vallahi Kerim huzursuz olmakta haklı.
Tamam.
Ben şu bavulları alayım da odalara çıkarayım.
Ne olur çiçekleri dikkatli taşıyın olur mu? Kırılmasın.
Küçük olanı ben alayım.
Önce eşyaları boşaltalım. Arabanın işi var. Adamlar kalsın, ben gideyim.
Olur olur sen git. Sağ ol.
Sağ olun.
Hadi buyurun.
Üst katı tamamen boşalttım. Oraya istediğiniz gibi yerleşin.
Size de çok zahmet verdik.
Aman olur mu canım, sizden iyi kiracı mı bulacaktım?
Fatmagül, bizi de ortada bırakmadığın için teşekkür ederiz. Bana teşekkür etme, Kadir abiye teşekkür et. Böyle bir imkanı bize o sağladı.
Ya denk düştü, denk düştü. Hadi bakalım buyurun. İşte burası böyle bir oturma odası. Burası yemek bölümü.
Çok güzel.
Şurada benim çalışma odam var. Burası mutfak ama fazla kullanmıyoruz. Yukarı çıkalım gelin. Sizin bölüm burası. Ben fuzuli ne varsa attım.
Ay yorduk sizi ama.
Yok canım olur mu, ne yorması? Benim için de büyük temizlik oldu. Ev rahatladı.
Bizim evi de tek başına boyamış. Bize hiç iş bırakmamış.
Aa, e aşk olsun söz vermiştiniz ama.
E ne yapayım, heyecanlandım siz geliyorsunuz diye. Hem zaman kazandık, fena mı?
Allah razı olsun.
Ne yapılacaksa birlikte yapacaktık.
Yaparız gene yaparız. Fatmagül gel. Bak sana sözünü ettiğim oda, senin odan. Mutfağı istediğiniz gibi yerleştirin. Bakın burada da bir kiler yeri var. Oraya da kavanozlarınızı koyarsınız.
Ah, harika. Vallahi öyle mahcup ediyorsunuz ki beni. Nelere kalkıştınız. Çok teşekkürler.
Murat gel oğlum.
Yalnız bakın artık kimse kimseye teşekkür etmeyecek, tamam mı? Ben memnunum halimden. Bir de en çok neye seviniyorum biliyor musunuz? Bu ev eskisi gibi olacak, çocukluğumdaki gibi.
Kerim de Fatmagül'ü size emanet etti. Artık onun da içi rahat edecek ha.
E tabii.
Ben adamların başında durayım da bir şeyler kırılmasın. Hadi Mukaddes.
Benim de biraz sancım vardı. Ayakları üşüttüm herhalde.
Öyle mi? O zaman sen yat, dinlen. Bir şey yapma. Geç yat, yat, dinlen.
E buyurun bir de şuraya bakalım.
Ha tabii.
Heh. Gel gel. Getir onu da getir. Koy koy onu da şuraya koy.
Bu ezilmedi inşallah.
Yok abla, en üste koymuştum zaten.
O sehpa salonun. Şunu içeri götürelim. Rahmi!
Ha abla.
Rahmi! Bak, bu sizin lamba buraya kadar gelmiş.
Ha koliden çıkmadıydı.
Kerim'in eşyalarını da buraya koymuşlar.
Kalsın.
Ustacığım sağ olasın, ellerine sağlık.
Bereket versin.
Hadi sağ ol kardeş, sağ ol.
Sağ ol, siz de sağ olun. Hayırlı olsun.
Murat, oğlum ne dedim ben sana? Hadi. Hadi.
Ah, ben yerleştim sayılır sana. Sana yardıma geldim.
Yok, az kaldı zaten. Yerimiz dar diye her şeyi yan yana koydum. Şimdilik yani. Biraz böyle idare edeceğiz. Nasılsa Kerim çıkınca başka bir yere geçeceğiz. O zaman o da rahat rahat yerleşir odasına.
İnşallah. Aşağı ineyim o zaman ben.
Tamam.
Başka bir şey kalmadı dışarıda.
Taşıdık taşıdık. Hepsini taşıdık bitti.
Kolaylamış epey.
E işte.
Mukaddes, hadi bize bir yorgunluk kahvesi yap da içelim ha.
Yo yo ben, ben içmem.
Yap sen yap, içeriz.
Ben yemek yapacaktım aslında da evde yiyecek bir şey bulamadım.
Ha, ben gidiyorum şimdi alışverişe.
Hayır hayır. Şunları da koyayım yerlerine, ben giderim.
Yok, itiraz istemiyorum. Ben gider gelirim.
Kadir Bey ama biz böyle mi konuşmuştuk?
E tamam da siz bugünlük misafirsiniz. Bugün böyle yapalım, yarından sonra dediğimiz gibi paylaşırız.
Zaten o şartla geldik değil mi?
Lütfen bakın rica ediyorum. Ben şimdi gideyim. Ee, var mı özel olarak istediğiniz bir şey?
Yok yok, bir şey yok.
E, kafanıza göre alın bir şeyler işte.
Tamam o zaman.
Ben de geleyim, yardım ederim.
Git git yardım et hadi.
Ha, su da söyledim, gelirse alıverin.
Tamam, sağ olun. Bak şimdi Fatmagül, bunlar tamamen mutfağa ait. Bence bunu hiç açmayalım, ardiyeye koyalım, olur mu? Bu evin de eşyası var, fazla kalabalık olmasın.
Bence de.
Güzel ev ama değil mi? Böyle geniş, ferah falan. Bizim orası biraz rutubetli ama. Yani şikayet etmiyorum canım. Allah'a şükür başımızı sokacak bir yer bulduk işte. Ben işime döneyim o zaman.
Bunda da biblolar var. Bence bunu da ardiyeye kaldıralım.
Hayır, bunu alıp da adamın büfesine koyacak halimiz yok.
Kovayla işim bitti benim. Nereye koyayım?
Koyduğun yere. Bir şey mi söyleyeceksin?
Yok. Sen az değilsin sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.